Çekimlerde e, çok karşılaştığım bir sorunla sorunu nasıl düzelttiğimi e, göstermek istiyorum bugün. E, özellikle koyu renkli saçları olan kişilerde e, bir yansıma oluyor şu şekilde. Mavi bir e, dönüşüm oluyor saç, saç renginde. Ve bunu nasıl düzelttiğimi göstereceğim. Öncelikle e, background layer'a gidiyoruz ve e, bunu sağ tıklayarak duplicate layer diyoruz. Ve e, layer'ımızın kopyasını alıyoruz. Daha sonra brush tool'umuzu seçiyoruz ve e, modunu Hue'ya getiriyoruz. Ve opacity'sini yüzde elliye indireceğim. Ardından e, Mac'te e, Alt Option'a basarak ve e, mouse'a tıklayarak aynı anda buradan bir renk örneği alacağım. Şöyle kahverengi, renginin güzel göründüğü bir noktadan saç örneği aldım, renk örneği aldım ve şimdi bu mavi olan kısmın üstüne boyamaya başlıyorum. Rengin nasıl değiştiğini görüyorsunuzdur. Şöyle mavi olarak gördüğüm her yerin üstüne güzelce boyuyorum. Hatta bebeğin saçına da uygulayalım. Şu ortada küçük bir mavilik vardı. Ve böylelikle rengi tutarlı, simsiyah, çok güzel, e, tertemiz bir görüntü oldu. Şöyle aradaki farkı görebiliriz. Maviden siyaha nasıl geçtiğini bu şekilde görebiliriz. İşte bu kadar basit.